Bursa'yı keşfeden minik gezgin. Aybüke Tavukçu. Büyük macera başlıyor. Bir sabah Aybüke uyandı. Kendini yumuşacık, ışıl ışıl bir kozanın içinde buldu. Parmaklarıyla dokundu. Ne kadar ipeksi! O anda aklına Bursa geldi. Öğretmeni bir gün şöyle demişti. Bursa ipeğiyle ünlü bir şehirdir. Eskiden burada kozalardan ipek yapılırdı. Aybüke çok heyecanlandı. Gözlerini kapattı. Derin bir nefes aldı ve hayal gücünü kullandı. Böylece büyülü keşif başladı. Bursa'nın büyülü kapısı Yeşil Türbe. Aybüke birden ışıltılı çinilerle kaplı bir yapının önünde buldu kendini. Ne güzel desenler diye hayranlıkla baktı. Kim yaptı bu muhteşem çinileri diye sordu. Çiniler hafifçe ışıldadı ve fısıldadı. Bizi büyük ustalar sevgiyle yaptı. Aybüke adeta büyülenmişti. Uludağ'ın kış masalı. Bir anda etrafı bembeyaz karlarla kaplandı. Kahkahalar atarak yuvarlandı, kartopu oynadı. Gökyüzünden kırmızı bir teleferik geçti. O sırada yanında bir kardan adam belirdi ve ona göz kırptı. Burada penguenler yaşasa ne kadar eğlenceli olurdu, dedi Aybüke gülerek. Ulu Cami'nin ışıkları. Aybüke şimdi de ışıkla dolu büyük bir caminin içindeydi. Tam ortadaki devasa şadırvandan şırıl şırıl su sesi geliyordu. Caminin duvarlarındaki hat yazıları göz kamaştırıcıydı. İnsanlar dua ediyordu. Aybüke de gözlerini kapattı. Kalbi huzurla doldu. Tophane Saat Kulesi'nde zaman yolculuğu. Bir kuleye çıktı Aybüke. Aşağı baktığında Bursa ayaklarının altındaydı. Tophane Saat Kulesi'nin yanında çok eskilerden ülkemizi yöneten padişahlarımız Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleri vardı. Cumalı Kızık'ta masal zamanı. Sırada Cumalı Kızık vardı. Taş sokaklarda yürürken "Burası sanki eski zamanlardan kalmış" diye fısıldadı. Rengarenk ahşap evlerin önünden geçerken burnuna mis gibi köy ekmeği kokusu geldi. Gülümseyen bir teyze ona sıcacık bir ekmek uzattı. Hmm, çok lezzetli, dedi Aybüke.
Bursa'nın lezzet krallığı. Karnı acıkınca kendini lokantada buldu Aybüke. Önüne dumanı tüten İskender kebabı geldi. Hmm, mis gibi kokuyor, dedi Aybüke. Üzerine yoğurt koydu ve lezzetli bir lokma aldı ağzına. Tatlı zamanı geldiğinde de ünlü kestane şekerini tattı. Burası gerçekten lezzet dolu bir şehir, diye düşündü. Karagöz ve Hacivat ile sihirli gösteri. Tam o sırada bir kahkaha sesi duyuldu. Karagöz ve Hacivat sahnede birbirleriyle konuşuyordu. Hacivat,
Sen çok konuşuyorsun Karagöz'üm.
Karagöz,
Sen de hiç susmuyorsun Hacı Cavcav.
Aybüke kahkahalarla güldü. Ne komik bir ikili, diye düşündü. Gölyazı'da eşsiz gün batımı. Gölde balıkçı tekneleri süzülüyordu. Gökyüzü turuncu, pembe ve mora boyandı. Bir balıkçı amca ona el salladı. Burası Gölyazı, suyun ve huzurun evi Aybüke, dedi. Aybüke bu manzarayı hiç unutamayacağını düşündü. İnkaya çınarının gölgesinde. Kocaman bir çınarın yanında durdu. Bu ağaç dev gibi, dedi şaşkınlıkla. Altı yüz yıldır buradayım. Kimler gelip geçti? Osmanlı padişahları, seyyahlar, köylüler, çocuklar. Hepsini gölgemde ağırladım, dedi tarihi ağaç. Aybüke gözlerini kapattı. Tarihin ve rüzgarın sesini dinledi. Gezinin sonu anıların başlangıcı. Aybüke birden gözlerini açtı. Bir an için kozanın içinde olduğunu sandı. Ama sınıftaydı. Tahtada Bursa yazıyordu. Arkadaşları ona bakıyordu. Kafasını iki yana salladı. Bütün bunlar sadece bir hayal miydi? Dedi. Tam o anda öğretmeni avucunu açtı. Gerçek bir kelebek kanatlarını çırptı ve pırrrr havalandı. Aybüke gülümsedi. Keşfetmek hiç bitmeyecek galiba. Ve yolculuk devam etti. Yeni şehirler, yeni maceralar onu bekliyordu.